Evet, yeni görev dur.
Expect to be greeted with balloons and fanfare, but where is everyone?
Yani şöyle anlatayım, Half-Life 1'den daha uzun bir tren yolculuğu yaptık. Evet, içeri gizlice gir diyor. Trenden indiğimiz aşamalar da varmış. Ben mesela bunu bilmiyordum. Yani birlikte ilk bakışı attığımız için birlikte görmek istedim.
I can't do about it, but I have
Oyunla ilgili herhangi bir şeye bakmadım Steam sayfası dışında. Ama başlangıç kısmı çok uzundu. Evet, etrafı lootluyoruz. Bir yerden garip sesler çıkıyor ama hayırlısı. Evet, buraya atlayabilir miyiz? Atlar herhalde. Yani yaptıklarına göre başka gidecek bir yer yok. Atlar. İnşallah. Aa ulan zaten halat atıyormuş. Burada da halat atıyor otomatik. Düşme diye bir şey yok o zaman. Uzayda gibi hemen halatı atıyor. Burada da atarım o zaman. Burada atmıyor. Boşluğa düşmem gerekiyor. Tutup çıkma mekaniği var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Ulan buhardan canımız gidiyormuş. Atmosferik koydular zannettim ben onu.
Well, the goddesses of time and fate can't weave a long life path for everyone.
Evet, silahımızı gördüm.
At least he won't be needing anymore.
Evet, alabilir miyim beyefendi? Beyefendi içiniz çürümüş ama şu altı patları alsam güzel olacak. Evet, çok güzel. Galiba yarım saattir ilk defa elimize bir silah aldık. Tamam. Mermisine kadar mermi kıtlığı yaşıyor muyuz? Mermi bitmez.
Diagram in the table.
O zaman ilk işimiz beyefendi, iskelet beyefendiyi vurmak.
Designer. Supposed to be.
Evet, bak şimdi şu anda birazcık oyun ilgimi çekmeye devam etti. Ben daha oyunu doğru düzgün algılamadan bu kadar crafting mekaniğini üst üste vermesi ve zorunlu yaptırtmaya kalkması hiç hoş olmadı. Belki de o ilk kısmı treni böyle elimle hızlandırarak geçebiliyorumdur ama oyun bana sonuçta onları craft etmemiz gerektiğini söyledi. Ha, etrafta lootlama mantığı güzel aslında. Ben looter shooter oyunları severim ama bu tam olarak bir looter shooter oyun değil. Lan arkada bir şey unuttuk. Şablonları al. Blueprint unuttuk bir yerde.
He left the combination of the safe right out in the open. That was a great idea. But don't ever do the same.
Yani demek istediğim şu. Artık yeni nesil bir YouTube videosunu izlemekten böyle sıkılıyor, ilerliyor sürekli, ilerleterek izliyor. Herkes short videosu, Instagram Reels videolarını izliyor, 10 saniyede bir değiştiriyor. Yani bu kadar çabuk sıkılan bir nesle bu kadar yoğun bir oyun pek mantıklı değil.
Aye, aye.
Yani bir Rockstar bile eleştirildi bu açılışın ağır olmasından kaynaklı.
We're going to need those parts soon.
Çok tanınmayan bir geliştirici olarak bu tür şeylere girmek çok riskli geldi bana. Kesinlikle oyunun temposunun düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle tutorial kısmını. Daha oyunu anlamadan bu kadar crafting'e yöneltilmeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
Enter the train upgrade paragraph.
Evet, freni çek. Devam. Ne oldu? Bak, lokomotifi genişlet diyor. Anladım. Lokomotifi ben geliştirmek istersem genişletirim. Yani bunu zorla yaptırtmasan çok güzel olacak. Ben fark ettim zaten. Video uzamasın diye genişletmemeye çalışıyorum. Bakalım bununla mı genişletiyoruz? Evet, nasıl genişletiyoruz? Yanlış mı anlamışım olayı? Tamam, burada bir tahta zemin var. Bunu yerleştiremiyorum. Evet, direnizi genişlet diyor. Tamam. Drezin. Drezin bu. Bir şey yapamıyorum. Acaba Türkçe çeviri mi problemli? Ha, burayı gösteriyormuş. Ha, tabii bir yandan oyunu anlat, bir yandan oyuna odaklanmaya çalış. Mesela bak, ben hala aksiyona geçmedim. İnatla bana işte lokomotifi yükselt, genişlet, bilmem ne. Ya anladın da arkadaşım, ben bir oyunu oynayayım. İleride kendimi geliştirmek istediğim zaman genişletirim. Yani ilk kısımda crafting mekaniğini göster. İkinci bölümde lokomotifi genişletme mekaniğini göster ama şu an lokomotifi genişletmeye ihtiyacım var mı gerçek? Vagon'u yükselt diyor. Vagon ekle diyor.
An engineer. Truly an
Şu an genişledim mesela. Yo, upgrade et. Vagon ekle diyor. Yetersiz diyor.
Yo, arka tarafa ekledi. Şimdi buraya da zemin ekleyeceğim. Doğru mu? Tamam. Çok güzel. Şimdi birazdan büyük ihtimal taşıma mekaniği gösterecek. Bunları oraya taşıma mekaniği. Ha, tahta zemin yok. Tamam, ileriden açarız abicim, hadi. Hadi ileride yaparız. Bak bu kadar beni zorunlu tutma yani. Tamam, göstermek istiyorsun bütün mekanikleri de. Yeni giren bir oyuncuya bu kadar üzerine mekanik atılması çok mantıklı değil. Mekanikler yavaş yavaş gösterilir ki insanı boğma. Yani boğmamak için. En azından benim düşüncem bu şekilde. Evet, başladık. Daha yeni aksiyona giriyoruz mesela. Şu anda artık yarım saati geçti mi video bilmiyorum ama daha yeni aksiyona giriyoruz. Evet, şu an birazcık negatif gittik. İlk başta iyiydi. Crafting'e boğmasıyla birlikte beni birazcık maalesef ilgimi yitirdi. Şu an hala oyun güzel gibi duruyor. Ama başlangıç olarak çok boğdu. Bak sülükler yapışıyormuş mesela lokomotife. Mesela sülükler yapışıyorsa bunu en başta gösterme. Beni bir sal. Bir iki bölüm geçeyim. Oyunu yavaş yavaş derinleştir. Yavaş yavaş mekanikleri göster. Yavaş yavaş zorlaştır. Yani böyle yapmak çok daha mantıklı. Ya da ben çok farklı bir beklenti içerisine girdim. Belki de oyun aksiyondan ziyade crafting temelleri oluşturan, Survivor temelleri oluşturan bir oyundur. Bilmiyorum ama videolarda pek öyle gözükmüyordu. Gün gün gösteriyordu, aksiyonlar vardı. O zaman videolarda bir yanlış gösterim var. Ama oyunun Türkçe olması gayet güzel ve hoşuma gitti yani. Artık Türklerin önemsenmesi, indie yapımcıların bile Türklere önem vermesi. Zaten AAA yapanlar iyice sağlı Türkçe dili. Evet, şimdi teknoloji aşaması 3'ü tamamlayana kadar böyle sonsuza kadar gidiyor muyum?
Su kaynağı. Evet, oyunun en başından beri söylediklerim boşuna değilmiş. Oyun şu an hala inatla bana crafting gösteriyor. Hala inatla bunu yapıyor. Ben şu anda oyuna karşı maalesef ilgimi yitirdim. Ve yani yeni neslinde çok hızlı sıkıldığı bir zamanda yaşıyoruz. Çoğu kişinin şu ana kadar bunaldığını ve videoyu kapattığını da düşünüyorum. Evet, halüsinasyon olmadığına emin ol diye bir şey çıktı. Oyunun erken erişimde olmasını göz ardı etmeyelim ama gerçekten ne erken erişim oyunlar var ki bu tür şeyler yaşamıyoruz. Neyse. Evet, görev tarafından engellendiğimiz için illa buraya gitmemiz lazım. Ama gidemiyorum. Yani bir oyun ilk yarım saat içerisinde nasıl bir oyun olduğunu tüm oyuncu kitlesine anlatabilmeli bence. Yani ben şu anda mesela 5 yaşından beri oyun oynadığım için şu anda bütün mekaniklerin üzerimize yığılmasını anlayabiliyorum ama yani herkes anlamak zorunda değil. Şimdi halüsinasyon olmadığına emin ol diyor. Hareket ettirmeye çalışıyorum. Hareket edemiyorum. F ile basmam gerekiyormuş. Tabii YouTube videosu çektiğim için, açıklama yaptığım için bu tür detayları maalesef kaçırıyorum. Mesela dikkat çek diyor. Neyin dikkatini çekeyim? Kimin dikkatini çekiyorum? Ben olayı anlayamıyorum bile. Kime baktık yakından mesela? Kim vardı orada? Taşı kırdık. Burada bir tane daha tren var. Ona yapıyormuşuz. Herhalde Metal Gear 4'ün başlangıcı bile bu kadar uzun sürmüyordu. Sürüyor muydu? Şimdi o kadar da haksızlık etmek istemiyorum ama çok oyun oynayan birisi olarak zaten tutorial'lardan sıkıldım ve bu kadar tutorial'ların zorunlu olarak yapılmasından artık bıktım. Çünkü bin bir çeşit Survivor oyun var ve hepsinde crafting mekanikleri var. Yani ben diyorum ki bu oyunda nasıl bir farklılık var? Bana onu sun diyorum. Bu oyuna bir tren mekaniği var. Hareket edilebilen bir üst mekaniği var. Böyle uzaydaymışız gibi etrafı uçabiliyoruz. Çok güzel. Ama bunları bana göster bakalım. Hani ben hiçbir aksiyona girmeden böyle gidecek miyim?
Ben de şu anda sizinle birlikte oyunu anlamaya çalışıyorum. Anlandırmaya çalışıyorum. Evet, gidiyoruz da gidiyoruz. Hala böyle bir hayatta kalma, çatışma, böyle bir aksiyon, bir nabız yükselten bir şey olmadı. Oyunlar içerik sunamadığı zaman amelelik yaptırır ama oyunun en başından böyle ameleliklere maruz kalmak hiç hoş bir deneyim değil. Evet, maalesef oyun boyunca biraz fazla negatif düşüncelerime belirtmeye başladım ama bu herkes için böyle olacak anlamına gelmiyor. Pek benim tarzım değil. Mesela bunları nasıl taşıyoruz? G'ye basıp taşıyor. Yani bunlar klasik mekanikler, zaten ezberledik yani. Evet, hala ilerle diyor. Boş boş ilerliyoruz şu anda. Herhangi bir aksiyon olmuyor, herhangi bir şey anlatım olmuyor, herhangi bir hikayede bir ilerleme kat edemiyoruz. Yani şimdi ben burada yarım saat boyunca böyle gidip etrafta materyal mi toplayacağım? Bu ne kadar keyifli mesela? Bana pek keyifli gelmedi. Bana şu anda tabanca verildi ve tabancayı doğru düzgün kullanabilmiş değilim hala. Yani bu kadar aksiyon yoksa neden elime mesela tabanca verildi? Taşları sıkmak için mi kullanılıyor bu tabanca? Evet, bu videodan sonra sanırım Hype Train bana bir daha Steam Key göndermeyecek. Umarım öyle bir şey olmaz. Ben kendi fikirlerimi belirtiyorum. Evet, ikinci bir portala giriyoruz. Bakalım bundan sonra beni nereye salacak? Galiba bir saattir şu anda trende gidip etrafta sadece materyal topluyoruz ve üstümüzü genişletiyoruz ama herhangi böyle bir aksiyona girmedik. Evet, sadece boş boş bekliyorum. Bu ne kadar keyifli tartışılır. İleride oyun açılıyor mu, ne oluyor, neler yaşıyoruz bilmiyorum. Şu anda erken erişimde oyuna Chapter 2 eklenmiş. Yani bu chapter'lar nasıl işliyor, nasıl ne oluyor bilmiyorum. Ama öldüğünde eşya düşme mekaniği olduğuna göre çatışma var. Yani Steam sayfasında bu kadar aksiyon görüp de oyuna girip de bunu görememek bir hayal kırıklığı. Ve bir saattir şu anda trende boş boş ilerliyorum.
Düdüt, hadi aksiyona sok bizi. Farklı bir mekanik bir şey görelim. Anladık. Trende gidiyoruz. Etrafta materyaller var. Materyalleri topluyoruz. Onunla crafting yapıyoruz. Üssü genişletiyoruz. Bunu anlamak için bir saat harcamaya gerek yok. Evet, depoyu keşfet. Keşfedelim. Evet, buraya eşya bırakıp almadan gidince eşyalar yok oluyormuş anladığım kadarıyla. Trenle gidiyoruz. Bir yere geliyoruz. Buraları lootluyoruz. Bir daha trene biniyoruz. Ama herhangi bir aksiyon bir şey olmuyor. Geldiğimiz yerlerde de bir savaş çıkmıyor. Yani yeni bir oyuncuya oyunu tanıtmak açısıyla bence yanlış bir karar verilmiş. Evet, buradan bunları satın mı alıyoruz? Tamam, görevin gösterdiği yere gidelim. Evet, üzerim doldu bu arada. Herhalde burada aldığımız ekipmanları kullanmamız gerekiyor. Aha, çatışma varmış bu arada. Daha yeni görüyoruz çatışmayı. Bak mesela böyle bir aksiyona girebilme var. Bunu niye bir saattir göstermedi? Yani bu aksiyona girmek niye bir saat alıyor? Şu anda bir saat geçti, oyunun tam olarak yapısını anlamlandıramıyorum. Öldüm mü herhalde en baştan falan başlıyorum. Öyle bir şey oluyor. Ya da en baştan başlamıyorum. Sadece üzerimdeki itemlar düşüyor. Gerçi onda da düşmemesi için ayar çektik.
Is there someone out
Evet, biri vuruyor beni ama nereden vuruyor? Can barımın altındaki açlıktı galiba. O bitti.
Mesela açlık bittiğinde canım gitmeme gibi bir seçenek varsa niye o zaman açlık var? Ulan tutturamıyorum. Öleceğim zaten şimdi. Altı patlar modülü. Farklı silahlar da craftlayabiliyoruz. Aslında mesela şu anda biraz daha benim oyun ilgimi kazandı. Bu kadar uzun bir crafting seansı yerine beni kısa sürede buraları atsan da sonradan yavaş yavaş craftingleri, sistemlerini göstersen çok daha mantıklı ve çok daha olumlu bir düşüncem olurdu. Sesin kaynağını bul. Bulalım. Hangi ses? Bir yer gösteriyor da ben mi görmüyorum? Evet, tam olarak hangi sesten bahsediyoruz? Ya ben açıkça söylemek gerekirse oyunda ilerlemeye çalışıyorum ama maalesef oyun benim ilerlememi istemiyor gibi sürekli önüme engel koyuyor, sürekli beni yavaşlatıyor. Yani bu hiç olumlu bir tecrübeye dönüşmedi maalesef. Yani keşke işaretleseydin ya valla. Çok mantıklı olurdu işaretleseydin. Çünkü dedektiflik oyunu oynamıyoruz ya, bu kadar ciddiye almasaydın güzel olurdu. Ya mesela nereye gitmem gerektiğini hiç anlamıyorum. Hani eğer gitmem gereken yerden çok uzaklaştıysam en azından nereye gideceğimi bir gösterseydi yön olarak iyi olurdu. Hani yakınlaştığımda bak bu bölgede dolaşacağım, buradan bir yerden ses geliyor dediği zaman oraya gittiğimde o kısmı kaldırsa çok daha iyi olurdu. Hadi bakalım yarım saat ses dinleyip sesin kaynağını bulalım. Hangi sesten bahsediyoruz? Nasıl bir sesten bahsediyoruz? Neyden bahsediyoruz? Anlamadım. Şu anda hoparlörün sesini de açtım ama hiçbir şey anlayamıyorum. Yani bu pek YouTube videosu çekilip ilk bakış atılacak bir oyun gibi gelmedi bana. Çünkü oyun hakkında bir şey bilmeyen birisi oyunla ilgili pek bir şey sunamıyor ve videoyu izleyen birisi için de çok sıkıcı bir tecrübe oluyor. Çünkü oynayan kişi için de bence sıkıcı bir tecrübe sunulmuş en azından ilk kısım olarak. Evet, sonunda bulduk.
Repeating once again, a self-made trolley, small with armed, motives unclear, presumably linked to The personnel has been eliminated on post number. Permission granted to open fire to kill. Over and out.
Şimdi ben olayı yanlış mı anladım onu anlamadım. Steam sayfasına baktığım zaman trenle ilerleyip yaratıkların saldırdığı ve treni koruduğum bir yapı vardı ama trenle ilerlerken yaratıklar saldırmıyor mu acaba?
Hang on a second. Is his trail. Maybe that's who they're talking about.
Ya da oyunun en başındayım diye mi böyle? Mesela bak kafamda bir sürü soru var. Depodan ayrıl. Hadi ayrılalım. Upgrade etme paneli neredeydi? Zaten yükseltemiyorum. Neyse ilerleyelim artık. Yani artık bıkkınlık gelmeye başladı. Eğer oyun aksiyon odaklı bir oyun değilse ben o zaman o olayı yanlış anlamışım. Ama Steam sayfasında bayağı aksiyon gösterdiklerini gördüm. Şimdi bana mı saldıracaklar? Treni şimdi mi koruyorum?
Ahem.
Su yoğunlaştırıcısı inşa et falan diye böyle gidiyor. Evet arkadaşlar.
There are other, let's just say,
Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok bu tür ilk bakış oyun videoları gelmesini istiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyordum. Hype Train'in Steam Key göndermesi sebebiyle bir teşekkür etme amacıyla videosunu çekmek istedim ve Hype Train tekrardan buluşmamıza vesile oldu. Fakat bu oyunun açılış kısmının aşırı derece uzun olduğunu düşünüyorum. Pek bana göre gelmedi oyun. Evet, gerçek fikirlerim bunlar. Umarım ileriki zamanlarda yine yeni oyunlarla sizinle karşılaşmak üzere. Görüşürüz.